Sime-sen ne istiyor? Sime-sen birçok içerik hakkında birçok görüşü, birçok süreci aynı anda yürütüyor. Not aldığımız şeyler var. Savunma Güvenlik Hizmet Kolu, devletin menfaatine olan sivil memurun da istediği bir gelişme. 657 DMK'nın 68'e B kadrolarının bizim çalıştığımız birimlerin tamamında aktif olarak uygulanmasını istiyoruz. Sosyal tesislere sivil memurların da rahatça kamplara girişini ve orada aileleriyle beraber faydalanmasını istiyoruz. Bizim kurumlarımızda bir yıpranma gerçeği var. Fiili hizmet. Bunun sivil memurlara da uygulanmasını istiyoruz. Bizim kurumlarımızda çalışanların çoğunun silah hakkı var. Bunlar yasalara tabi. Sivil memurun da kendi güvenliği, ailesinin veya devletten edindiği tecrübelerin, bilgilerin korunumu açısından silah hakkının vergi şartsız verilmesini istiyoruz. Kuvvetlerde A tipi kariyer kadro sınavlarının açılarak orada insanlara motive etmek için yeni kadrolar ihdas edilmesini istiyoruz. Yurt dışı geçici görev kadroları sendikalardan sonra aktive oldu. Sayı 7 idi. Şu anda 100 küsürün üzerine çıktı. Yurt dışında temsil hakkı sağlanacak geçici yurt dışı kadrolarının sayısının ve çeşitliliğinin arttırılmasını istiyoruz. 28-28 atamaları var. Bunların bir an önce hak edişlerine, diplomalarına göre yapılmasını istiyoruz. Devlet memurluğunun içerisinde bir yardımcı hizmet kadrosu mezalimi var. Bu insanlar diplomalı olmalarına rağmen bu insanların kadrolarının değişmesi gerekirken bununla ilgili bir yasa halihazırda çıkmışken yönetmeliğin ne olduğu ortada olmadığı, 5 senedir yapılmadığı için yardımcı hizmet olması gereken kadrodan para olarak da neredeyse her ay 1000 lira eksik aldığı için ne o kadroyu alabiliyor ne de evine o parayı götürebiliyor. Bu YS probleminin bir önce bitirilmesi için yönetmeliğin çıkması veya başka noktalarda başka gelişmelerin olmasını bekliyoruz. Evet. Sivil Memurlar Sendikası'nın yürüttüğü süreçler birçok aşamada devam ediyor. Fakat tekrar söylüyorum, yani kurum sendikaları ve diğerleri bu konuyla ilgili gereken atağı istediğimiz şekilde yapmıyorlar. Beklentimizin çok gerisinde kalmış durumdalar. Bu sektörün lokomotif sendikası olduğumuzu biliyoruz. Çünkü bunu bize üye söylüyor. Her satırda birçok alanda hemen hemen yalnız bırakılmış bir konumdayız.